İngilizler duyurdu. Transfer derbisi başladı. İkinci Fred yarışı var. Fenerbahçe ve Galatasaray, 25 milyon sterlinlik yıldızı istiyor. Geçen sezon Fred'i transfer etmek için yarışan Fenerbahçe ve Galatasaray bir kez daha transferde karşı karşıya geldi. İngilizlere göre iki dev takım, kulübünün transferi için 25 milyon sterlin bonservis talep ettiği yıldız futbolcuyu istiyor. Öte yandan futbolcuyu İtalyan ekibi Napoli'nin yanı sıra Premier Lig ekipleri Everton, Fulham ve Brentford transfer etmek istiyor, 25 milyon sterlin bonservis istiyorlar. Atletik, United'ın 25 milyon sterlin civarında teklifler aradığını, birçok kulübün bu seçeneği ciddi şekilde değerlendirdiğini açıkladı. Transfermarkt'a göre piyasa değeri 32 milyon euro olarak gösterilen 27 yaşındaki Scott McTominay, geçen sezon forma giydiği 43 maçta 10 gol atarken 3 asist yaptı. Merkez orta saha oyuncusu İskoçya milli takımı formasını da 52 maçta giyerken 9 gol atma başarısı gösterdi.